Tinkercad'de ev tasarımı yapmak için çalışma düzlemimize geldik. İlk olarak yine sol üst köşede çalışmamızın adını değiştirelim ve çalışmamıza başlayalım. İlk olarak bir kutu çalışma düzlemine ekliyorum. Buradan bahçeyi oluşturacağım. Bu kutunun boyutlandırmasını hemen yerden yüksekliğini 2 yapayım ve şöyle göz kararı bir bahçe oluşturacak şekilde bunu büyütüyorum. Evet, şimdilik bu kadar yeter. Ve rengini de yeşil yapayım. Çim bir bahçem olmuş olsun. Şimdi üzerine ev oturtacağım. Yine bir kutu çekiyorum. Bunu yeşil alanımın üzerine ve bunun da boyutlandırmasını şöyle bir ev oluşturalım. Biraz üstten bakayım buna. Evet, şu şekilde ön tarafında çok boşluk kalsın. Evet, hatta biraz bunu yüksekliğini artırabiliriz. Evet, bu şekilde iki katlı bir ev tasarımı yapalım. Şimdi üzerine bir çatı. Tabii bunun rengini değiştirelim önce. Şöyle bir renk seçtim. Bir çatı ekleyeceğim üzerine. Bunun için sol taraftaki temel şekiller menüsünden hemen çatıyı alıyorum. Ve bunun yerden yüksekliğini, şimdi şunu kaç yapmıştık? Ona göre bunu da yapalım. Yerden yüksekliği bunun 35. O zaman ben bu çatıyı 35 milimetre yukarı kaldıracağım demektir. Şöyle kaldırıyorum. Hatta burayı direkt 35 yaparsam istediğime gelmiş olur. Şimdi üzerine koyup hatta yine burada da alttaki binanın büyüklüğünün ölçülerine bakalım. Kaça kaçmış? 89'a 38. Hatta bunları düz diyelim. Bunu 40 yapalım. Bunu da 90. 40'a 90. O zaman çatımızı ona göre biz konumlandıracağız. Çatıya tekrar tıklıyorum. 90'dı. Tabii saçakları olacağı için 90 da 5'er milim çıksın. Buna 100 diyorum. Evet, şu şekilde olacak ve şuna da 40'tı. Buna da 50 diyorum.
Evet. Çatımızı bu şekilde konumlandıracağız. Şimdi burada elimizle tabii ki mouse'la konumlandıracağımız gibi ben şimdi evi seçiyorum. Daha sonra Shift tuşuna basılı şekilde parmağım klavyeden bir de çatıyı seçiyorum. Ve şuradan hizala bölümüne tıklıyorum. Tam ortalayacağım için ortadaki siyah kutulara, yuvarlaklara bir defa tıklıyorum ve tam olarak eşit bir şekilde oturmuş oluyor. Şimdi buradan bunu da rengini çatı rengi, şöyle kiremit rengi yapayım. Evet, bu şekilde konumlanmış oldu. Şimdi bir kapı ve pencereleri yapalım buna. Onun için yine bir kutu seçiyorum. Şöyle kutunun boyutlarıyla şuraya bir kapı oluşturacağım. Şu boyutunu 10 yapayım. Bunu 2 yapayım. Oradan çok fazla şeye gerek yok. Yüksekliğini de 15 yapayım. Ve daha sonra bunu alıyorum. Binama yerleştirmeye çalışıyorum. Hatta ince ayarını klavyemin tuşuyla yapabilirim. Evet. Kapıyı bu şekilde yaptık. Şimdi aynı şekilde bir de pencere yapalım. Şu kapının rengini de kırmızı değil de şöyle şu rengimiz olsun kapı. Tekrar bir kutu alıyorum. Ve yine bunun da boyutlarını bunu yine 2 yapayım. Şunu pencere kare olsun istiyorum. 10'a 10 boyutlarda bir kare yapıyorum. Şimdi bunu biraz yerden kaldıracağım. Evet, 10 kalksın yerden. Bunun da rengini şu renk olsun. Evet, şöyle şu renk yapalım. Evet, şimdi penceremizi yanlış yerden tuttuk. Şurayı tekrar 10 yapıyorum ben. Evet. Penceremizi yaklaştırıyoruz duvara. Şöyle klavyemin ok tuşuyla ince ayar yapıyorum. Evet. Bu şekilde oldu. Şimdi biraz aşağı indirmek istiyorum şunu. 10 yapmıştık.
7'ye çektim. İki katlı yapmak için üst tarafta biraz uygun yer bırakıyorum. Daha sonra pencerem seçiliyken şuradan duplicate'ten bir kopyasını oluşturuyorum ve klavyemle yan tarafa alıyorum bunu. Evet. Daha sonra yine bu tarafa da alacağım. Bu sefer iki pencereyi seçiyorum ve bir kopyasını oluşturuyorum. Bu şekilde alt katın pencerelerini tamamlamış olduk. Şimdi bir de üst katın pencerelerini yapalım. Yine alttaki bütün pencereleri klavyemin Shift tuşuna basılı şekilde mouse'umla dördünü birden seçiyorum. Ve bir defa Duplicate butonuna tıklıyorum. Şu an kopyası oluştu. Siyah üçgen ile yukarı doğru çekiyorum. Evet. Böylece o pencereleri de yapmış olduk. Hatta şundan bir tane kopya oluşturup onu da şuraya kapının üstüne alalım. Tekrar kopyasını oluşturuyorum. Ve klavyemin ok tuşuyla şöyle ortalı şekilde yapmak istiyorum. Evet. Şöyle bir de yandan bakayım. Evet. Şunlar çok yukarıda. Şunları yine hepsini birden seçeyim. Klavyemin Shift tuşuna basılı şekilde ve ok tuşlarıyla ince ayarını yapıyorum. Birazcık içeriye, birazcık dışarıya. Evet, pencereleri yapmış oldum. Aynı şekilde bu tarafa, arka tarafa pencerede oluşturabiliriz. Ben şimdi zaman kaybetmek için onlarla uğraşmıyorum. Hatta şu şekilde hepsini yine bütün pencereleri bir seçim. Hepsini seçtikten sonra duplicate'e basıyorum. Bir kopyasını oluşturuyorum ve klavyemin ok tuşuyla şöyle arka taraftan bakayım. Bakın buraya geldi. İçine, duvarın içine birazcık gömeyim. Evet. Bakın bu şekilde bir penceremiz oluştu. Şu pencereyi de ayrıyeten şuraya kopyalayabiliriz. Evet, bu şekilde binamız tamam. Hatta ve hatta şu kapının üstüne bir sundurma yapalım. Bir çatı daha alıyorum.
Ve bunun rengini yine kiremit rengine çeviriyorum ve yerden yüksekliğini biraz kaldırıyorum. Şu boyutunda biraz küçüleyim. Bunu da 15 yapayım. Şu sanıyorum yerden çatının yüksekliği de biraz fazla gelir. Bunu da 7 yapayım. Bir deneyelim bakalım. Şimdi kapının üzerine, evet, böyle bir kapının üstünde de bir çatımız olsun. Ve hemen şuraya çatının uç kısmının altına da iki tane direk yapmak istiyorum. Bu direklerin boyutlarını hemen küçülteyim. 5'e 5 yapsam nasıl olacak bir görelim. Çok oldu. 2'ye 2 yapsak. Evet, daha güzel oldu. Biraz mouse'umun topuyla yakınlaşayım. Böyle küremi, silindirimi çatının altına doğru alıyorum. Biraz da yüksekliğini düşüreyim. Evet, böyle bir de yandan bakayım buna. Biraz daha uca götürebilirim. Evet. Şimdi aynısını diğer tarafa da alacağım. Bunun için yenisine gerek yok. Hemen kopyasını oluşturacağım. Silindirime tıklıyorum, seçiyorum onu. Bir duplicate diyerek ve klavyemin ok tuşuyla da çok gitti. Onu diğer tarafa, çatının diğer tarafına alıyorum. Evet, bu sayede direklerimiz de olmuş oldu. Şimdi buna tabii ki şu yeşil alanın etrafına çit yapabiliriz, başka şeyler yapabiliriz. Buraya bir kaydırak, salıncak yapabiliriz. Ama ben şimdi zaman kaybetmemek için çok fazla detayla ilgilenmeyeceğim. Sizler daha iyisini yapacağınızdan eminim.